Mehmet Keleş iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Düzce Belediye Başkanlığı yapan Mehmet Keleş, beş yıl aradan sonra iki bin on dört yerel seçimlerinde yeniden Düzce Belediye Başkanlığı'na seçildi. Hala görevdeyken iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla görevden alındı. Hamza Cebeci AK Parti'nin kuruluş çalışmalarında Düzce ili sorumlusu olarak görev alan Hamza Cebeci, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çeşitli görevlerde bulundu. iki bin on beş yılında Darülaceze Başkanlığı'na seçilen Cebeci, iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanı danışmanlığına atandı. Fevai Arslan Düzce'nin tarihine ismi en çok tartışılan siyasetçi olarak geçen Fevai Arslan, iki bin altı iki bin on bir yılları arasında yürüttüğü AK Parti Düzce İl Başkanlığı'nın ardından iki bin on bir yılında Düzce Milletvekili olarak seçildi. Arslan yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıncı dönem olmak üzere üç kez milletvekilliğine seçildi. İsmail Çakmak Düzce'nin iş dünyasından tanıdığı bir isim olan İsmail Çakmak, iki bin on üç iki bin on altı yılları arasında MÜSİAD Düzce Şube Başkanlığı'nı yaptı. Başkanlığı döneminde başarılı işlere imza atan Çakmak'ın adı milletvekilliği aday adaylığında geçiyor.